Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerindeki fiyat artışı ve yeni hedefler üzerine konuşacağız ve bu süreç içerisinde gelişen gelişmeleri, son dakika durumlarını sizlerle birlikte incelemiş olacağız. Video detaylarından önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız. Ekstra olarak detaylardan önce şöyle Mantra ön satış platformundan bahsedeyim. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Listeleme öncesi uygun fiyat alıp listeleme sonrası güzel kazanç bekleyen arkadaşlar girip göz atabilirler arkadaşlar. Şu anda fiyatlar 4.0 5.066 dolarlarda. Şu anda arzı nasıl alabileceğini detaylı inceleme videosu yine açıklamalar kısmında var. Burada Bitcoin, Ethereum, Solana ve TRC20 adresiyle yatırım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Seçtiğiniz cüzdan adresine para gönderimi yaparak alım işlemlerinizi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle Gate.io, Bitget ve MEXC borsalarında listeleme görüşmeleri ve çalışmaları üzerine bizlere duyuru yapması bizleri heyecanlandıran ve güven arz eden bir durum haline sokuyor. Sizler de listeleme öncesi uygun fiyat alıp listeleme sonrası güzel kazanç bekliyorsanız, ön satış platformları ile ilgileniyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım bağlantı linkiyle girip inceleyip alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Luna Classic kısmına baktığımızda bizlerin ilk önemli band dediği 406 bin bandı arkadaşlar bizler için önemliydi. Ve bu banda fiyatların yavaş yavaş ulaşacağını hissedebiliyoruz. Yavaş yavaş yükseliş beklentisi içerisindeyiz. Çünkü kriptoda önemli bir hava, pozitif bir hava var. Luna Classic'te Do Kwon davası gelişmeleri var. Bunlar tabii ki bizler için önemliyken yakım geldi. Yine Haziran ayındaki yakım Binance tarafından açıklandı. Stabil coin çalışmaları var. Stabil coin çalışmaları ile birlikte de bir fiyatların tekrardan toparlanma süreci iddiaları var. Stabil coin iddialarının yanı sıra bizlerin gündeminde olan yine ekstra çalışmalar var. Protokol gelişmeleri var. Birçok faktörün şu anda Luna Classic'i etki edebileceğini görebiliyoruz. Bunlar için sıkı bir şekilde takip etmeye bizler devam ediyoruz. Bitcoin'de de şöyle hızlı bir bakış yapalım arkadaşlar. Bitcoin'de gördüğünüz üzere 112.000 bandına doğru bir hareketlilik görme ihtimalimiz var. Çünkü piyasa ufak ufak pozitif hale giriyor. Trump taraflı gelecek açıklamalar, zaten Trump taraflı her açıklamanın bizler için önemli olduğunu söylemiştik. Burada Fed Başkanı Powell'a yönelik açıklamaları ve Fed faiz indirimine yönelik açıklamalar var. Bunlar da bizler için genel kripto için en önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü genel kripto piyasasında bir faiz indirimi beklentisi var. Faiz indirimi sonrası fiyat artışı beklentisi var. İlerleyen konularda faiz indiriminin veya faiz açıklama gündemi, Powell açıklama gündeminde olduğunda bu konulara yönelik daha net açıklamaları dile getirebiliriz sizlere. Bu süreç içerisinde olabilecekleri kestirebiliriz. SEC taraflı kripto pozitifliği var. Bunun yanı sıra ABD taraflı gelecek verilerinde pozitif olmasıyla ilk olarak 12.000 sonrasında 117.000 lira doğru yeni ATH'lar gelebilir. Bazı analizcilere göre bu ATH gündemi bizler için ciddi anlamda önemli ve kısa sürede yeni ATH'lar beklenildiğine yönelik açıklamalar da bizlerle paylaşılıyor.
Şöyle gündeme bakalım Luna Classic Do Kwon kısmına. Bizler için önemli olan bazı süreçler var. Do Kwon davası 15 Temmuz'a kadar bu konudaki talep dilekçelerini almaya kabul etmesi mahkemenin ve Do Kwon cezası davasının 2026 Ocak ayında başlaması planlandı. Ancak bu tarihin daha önce uzatıldığını gündemimize gelmişti. Do Kwon'un avukatları ABD'de çıkacak olan stabil coin yasasından faydalanmayı ve doğrudan Do Kwon'un serbest kalma gündemini sizlere daha önceki videolarda dile getirmiştik. Dikkatli bir şekilde çalışıldığını söylemiştik. Burada da benzer hukuki süreçlerin çalışmaların avukatlar sürecinde gittiğini ve ABD Başkanı Donald Trump'ın kriptodaki suçluların serbest bırakılması yönelik çalışmalarına yönelik Do Kwon'un da serbest kalma iddiaları ve beklentisi olduğunu söylemiştik. Bunlar yaşanabilecek bazı senaryolar. Ekstra olarak yine SEC Başkanı'ndan tokenleştirmenin bir yenilik olduğu açıklamaları vardı. Bunlar önemliydi. Ekstra olarak ABD Federal Konut Düzenleyici Kongre'den FED Başkanı Powell'ın soruşturulması istemesi, faizlerin indirim beklentisi, Trump'ın faiz indirimi, faiz indiriminde Bitcoin ve altcoin'lere ATH gündeminin ortaya çıktığını biliyorduk. Bunlar bizler için önemli. Şöyle baktığımızda yine FED Başkanı Powell'a yönelik suçlamalar Trump tarafından geliyor. Ekstra olarak Ripple taraflı yine kripto bandında ABD Ulusal Banka lisansı için başvurunda bulunması, seçenekli karşılıklı olarak hukuki süreci bitirdikten sonra yeni hamlelerin yapması ve Ripple ETF gündemi, yine diğer coinlerinde ETF gündemi bizleri heyecanlandıran diğer süreçler. Bu pozitif haberler geldikçe, dünya piyasasında savaş ve benzeri sorun olmadıkça fiyatlarda artış görme ihtimalimiz giderek arttığını söyleyebiliriz. Bu da tabii ki bizleri heyecanlandıran diğer süreçler olarak karşımıza çıkıyor. Anlatacaklarımız bu kadarken yine Mantra ön satışından da bahsedelim. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle alım işlemlerinizi, inceleme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Uygun fiyat alıp listeleme sonrası yüksek kazanç bekleyen arkadaşlar, bu tarz ön satış platformuna ilgilenen arkadaşlar göz atabilirler. Şu anda MEXC, Bitget ve Gate.io borsasında listeleme ve görüşmelerin, çalışmaların sürdürüldüğünü bizler biliyoruz. Ve şu anda fiyatların 5.066 dolarlarda satış işleminde olduğunu biliyoruz. Detaylı inceleme videomuz yine bizlerin açıklamalar kısmında bulunuyor. Sizler de bu inceleme ve alım işlemlerinizi gerçekleştirirsiniz. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağımız bağlantı linkiyle girip kaydolup göz atabilirsiniz. Kesinlikle anlattığımız hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi değil, tamamen inceleme videosu olduğunu tekrar tekrar altını çizelim. Son kararlar sizlere kalmış. Kendi analizlerinize ve risklerinize dayanarak yatırım planlamalarınızı yapmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar tekrar altını çizelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı, fikir ve önerilerinizi bizler de yorumlarla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.